Versene.
Vefa. Ne?
Şarjın var mı?
Yok. Gel. Tamam tamam tamam. Ay tamam.
Aha.
Hı. Tamam. Hı.
Can kuşu musun sen? Atlet kendi valizinde de var onun.
Hı.
Açtın mı?
Açtım açtım. Bak. Elindeki telefondan baksam daha mı iyi olur acaba?
Şu an kimse yok. Yok. Doğru, haklısın, pardon. Arada düşünce şeyim daralıyor. <clears throat> Efendim anne? Gideceğim anne.
Hı.
Kıldım ki.
Gel.
Evet.
Hı. Hı. Ne oldu kızım? Vefa. Aa. Hı. Tamam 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 bebeğim tamam.
Buyurun Muhammed Bey.
Tamam aşkım tamam tamam. Lütfen az dur az. Az seveceğim seni.
Senden marka reklamı almamız lazım.
Ne? Ne olmaz.
Seni kullanmamız lazım Vefa.
Ay ay. Vefa.
Vefa.
Ah. Çok hırçınlar kızım hırçın hırçınlar.
Şu an kimse yok zaten yanında.
Dur. Sohbeti. Heh. Şöyle yapalım. Deneyelim.
<laughs>
Bak elim yazmıyor. Bak.
<laughs>
Selam. Evet, tamam buradan geliyoruz. Görüntü kalitesi falan nasıl acaba? Ha geç gidiyor.
Zaten geç gidiyor.
Ee,
Ama mesajlar sana aynı doğrultuda düşecek.
hmm. Gel. Gel Vefa gel.
Sallallahu ala Muhammed.
Gel gel kızım. Hı.
Ay. Biri var mı şu an? Baba, telefonuma bir şey yaptım. Ama size gösteremem. Kötü bir şey yaptım.
Bu Mesut neymiş arkadaş ya?
Hı?
Çağırsana içeride olmasın lazım.
Biraz ekranda göstereyim sana.
Göster. Merhaba Diba Bayram. Hoş geldiniz. <laughs> İyi bayramlar. <laughs>
Göster.
Hı hı.
Evet. Şu yukarıyı görüyor musun?
Ha, efekt gibi olmuş bu. Güzelmiş.
Güzel miymiş?
He, efekt yani belli olmuyor yani. Sen bir az yayın aç bir bakar mısın şey?
Evet, çok.
Canlı yayında bir baksana şeye.
Bakayım.
Motor Sevdam hoş geldin. Aleykümselam. Sizde hangi motor var Motor Sevdam? Daha önce sanki hatırlıyorum ben sizi de. Kızım şeyden baksana.
Bakıyorum.
Şimdi yankı yapar. Sesi içeride aç. Yani normal nasıl oluyor ona bakalım.
Ha, sesin nasıl geldi?
Yani normal, hayır, normal izleyici olarak nasıl ona bak.
Allah Allah. Babaannem giderim bak.
Merhaba. Merhaba. Evren Taşkaya hoş geldiniz. Mahmut Nal. Ha, olsun yeter canım. Yani yetince <laughs> olur. Daha önümde kocaman ömür var. Ya bu gençlerin böyle motor sevdası çok hoşuma gidiyor benim aslında. O İsmail kardeşim, bizden de Azerbaycan'a kucak, kucak dolusu sevgiler, selamlar. Hürmetle selamlıyorum her birinizi. Hem işinizi. Nasılsınız arkadaşlar? Bayram hazırlıkları tamam mı? 4 sene, yani 14 yaşında mısın? Pardon. 16 yaşında A1 alabiliyorsun. 16 yaşında. Motor sevdam. Ya şöyle, motorun yaşı yok aslında. Ben 20'li yaşlardayken de kullanmıştım. Şimdi yaşım 40. Yine motorum var. Kavuştum. Bir ara vermiştim. Tekrar istiyor yani onu insan onu. İsmail, takımla çok alakam yok aslında ya. Ben Orduluyum, Karadenizliyim. Yani takım fanatikliğim yok. Bu takımı tutuyorum bak. Vefa'yı tutuyorum ben. Tut. <laughs> Vefa. Motor Sevdam neredensin sen? İsmail, siz Azerbaycan neresindensiniz? Ben şeyi çok görüyorum. Sosyal medyada yani farkımız yok. Aynen sık sık görüyorum. Azerbaycan'ın arkadaşları görüyorum. Miau. Sen baktın mı kızım şeye?
Neye? Çok bir ses iyi.
İyi mi?
Kalitesi.
Ha, iyi güzel. Köy ortamını yaşatıyor musun?
Annemlerinki bile geliyor merak etme.
<laughs> O sıcak memlekettesin motor sevdam. O taraflarda motor hakikaten çok. Yani bir de arazi falan da düz düz ya.
Ha, canlı yayın dondu bende.
Aa, İnsanlar anasının karnından doğar doğmaz motor sürüyor orada. Dur kızım. Dur. Vefacığım bak biraz sonra hayranların gelir. Niye o? Hı?
Bizim burada çok Karadeniz'de çok yok. Yani yeni yeni bu sene biraz arttı. Belki de ben aldığım için öyle artmış gibi geliyor olabilir de. Ah. Ha, Gürcistan mı var? Normalde bizim şeye sınırımız var ya. Ah. Azerbaycan'a direkt sınırımız var diye biliyorum. Evet, Vefa aramızdan ayrıldı. Git. Gıcık. Gıcık.
<laughs>
Beyaz köpek. <laughs> Üstümü tüy ettin gittin. <laughs> Evet, Vefa'yı daha fazla tutamadık arkadaşlar. Bir yandan mesajları buradan okuyorum da o yüzden elime bakıyorum.
Ay.
Evet, kazak.
Ekber, hoş geldin.
Anladım. Ya Vefa'm çok tatlı da bugünlerde biraz sıkıntıları vardı. Köye geldik.
Ay.
Etrafı keşfediyor işte. Çok yanımızda durmak istemiyor.
Bir dakika. Geliyorum. Yani ben ya oraya kıyafetlerimi katlıyordum.
Evet arkadaşlar. Nasıl gidiyor bayram hazırlıkları? Mezarlar gezildi mi? Tatlılar açıldı mı? Sevgili takipçilerim. Görüşürüz Motor Sevdam. Kendine iyi bak. İnşallah tez zamanda motoruna da kavuşursun. Yayınımız Ordu'dan arkadaşlar. Ordu'nun şirin bir köyünden.
Geldim. Neredesin?
Aa. <laughs> Ordu'nun neresi acaba? İsmail Bey?
Ben de yarın bayram.
Olur, ederiz. Etmeliyiz. Etmemiz lazım. Bizden bir tane daha yok biliyorsunuz.
Ay. Nasıl sesli?
Serencim ne yapıyorsun?
Seni izliyorum.
Niye boş duruyorsun? Yaz bir şey de cevaplayalım hadi.
Evet, tamam.
Evet.
<laughs>
<laughs> Haberimiz yokmuş gibi. Ne var? Ne var yani?
Buraya. Bak.
Şeyi karşıya mı alsam ya?
Şey var. Şundan.
Alayım mı karşıya?
Yok böyle bence çok güzel duruyor.
İyi mi? Ben göremiyorum da biraz ışık böyle bu taraftan vurduğu için
Şuraya keşke buraya keşke yapıştırsak ya da buraya ya da buraya.
göremiyorum o yüzden. <clears throat>
Değil mi?
Serencim merhaba.
Merhabalar.
<laughs> Canlı yayın dedikleri şey bu olsa gerek. <laughs>
İzleyiciyle etkileşim.
İzleyiciyle etkileşim had safhada. <laughs>
Annem söyledi değil mi?
Esenler'de hem bizim Ordu, ya İstanbul'da Ordulu çok var ya. Yani çoğu Ordu'dan daha fazladır belki İstanbul'da.
Sevgili 16 kişi, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bizi nerelerden takip ediyorsunuz çok merak ediyoruz.
Kullanmamıza izin verir inşallah babaannem de ben değiştirmiyorum.
Ses verirseniz biz de selamımızı veririz. İsmail, sen Azerbaycan'da mısın şu anda? Neredesin?
Tamam.
Ha, 40. <laughs> Şimdi Zeren, benim motor soruna gelecek olursam TVS Raider kullanıyoruz şu anda.
Ben sana
3 aydır. Yani yeni bir motor sayılırız. Şeyde de paylaşımlarımda var.
çiçekler.
Instagram'da da, YouTube'da da var. Kızımla beraber programlarımız oluyor. Değişik videolar yapıyoruz. Motorla ilgili bir hani kullanıcı deneyimi falan sormak isteyen olursa yardımcı oluruz. Yani kimsenin reklamını yapıyor değiliz. Bizimki sadece kullanıcı yorumu olur. Orada İsmail Bey, yaşınız kaç? Ne iş yapıyorsunuz Azerbaycan'da? Evet, rodaj sormuş Zeren. Rodaj bilmeyenler için söylüyorum arkadaşlar. Motoru ilk aldığımızda ilk 500 kilometre biraz dikkatli kullanmamız gerekiyor. Çok boğmamamız gerekiyor. Yani sakin modda kullanmamız gerekiyor. O 500 kilometrenin sonunda da rodaj bakımı yapılıyor. Ben işte 2 hafta mı oldu? 2 hafta önce yaptım işte rodaj bakımını. Adı rodaj bakımı yani o çok büyütecek bir şey yok. Sadece fabrikanın orijinal yağını boşaltıp yerine yeni yağ koyuyorlar. O kadar yani. Ve o günden sonra biraz daha motora artık basabiliyorsun Allah ne verdiyse. 10 güzide üyem şu anda karşımda. 10. Ama motoru modifiye. <laughs> Teşekkür ederim. Allah razı olsun. İsmail'e de size de hürmetlerimi sunuyorum. Sevgili kardeşlerim. Ya şimdi beni izleyen yaşı genç olan arkadaşlar varsa birinden bir yorum bekliyorum ben. Yani çünkü yayınlarda falan hep bakıyorum. Gençler, çoğunlukla gençler geliyorlar. İlgililer falan. Yani daha çok genç mi var acaba? Onu çok merak ediyorum ya. İsmail'in babası da bak şimdi öyle diyor. İsmail izliyormuş bizi.
İsmail Kral ya. Teşekkür ederiz İsmail. Fırsat düştü. Bir tane civciv mi alsam ya?
Sen de kullanıyorsun hayvanları.
Ya ama şimdi insanlarda da bir şey oluşturuyoruz yani. Sadece motorda modifiye konusunda ne düşünüyorsunuz demiş. Mor detayları olan bir TVS Raider hakkında ne düşünüyorsunuz demiş. Kazasız belasız sürüşler diliyorum. Sarkıntılık falan yapan olursa telefonumu vereyim, ben şey yaparım onları.
Abi.
Yani böyle. <laughs>
Efe!
He, evet, kedimiz Vefa. Kedimiz Vefa can ya. Bizi çok şey yapıyor. Şimdi arkadaşlar hazır köye gelmişken ben size <clears throat> şeyi göstereyim.
Anlıyorum.
Köyümüzü göstereyim.
Aa. Arabayı park edin. Nereye park edeyim?
Burada arkadaşlar var. O traktör gelmiş. Şu bizim gübreleri bahçeye götürelim ya.
Gübre.
Atalım gübreleri bahçeye. Fındıklarımız bu sene gübresiz kaldı. Zerencim yardım, İkracım yardım eder misin? Şoförümüz de Mehmet Eftel. Hadi bakalım. Yallah şoför.
Allahu Ekber.
<laughs> Yavaş.
Nereye gidiyorsunuz siz?
Bak. Alırım anahtarını ha. Arabama dokunma.
Anahtar yok.
<laughs> Anahtarsız mı çalışıyor? Start stoplu mu?
Yeter ya.
Hoş geldin motor sevdam. Evet, manzaramız güzeldir. Ya sizin Mersin kadar olmasa da iyidir yani Karadeniz.
Muhammed Bey. Muhammed Bey.
Buyurun efendim.
Bu traktör son model bir traktör. Kablosu bir tane bile yoktur.
He.
Evet, son model. Hatta bu şey bu şeyin bile çiçek vardır.
<laughs> İlayda kaç yaşındasın? Çok merak ediyorum ya. Gerçekten. Bu konuda bizi aydınlatırsan yani çok merak ediyorum.
Son model çiçek bile yaratabiliyor. Bak. Ya son model. Bak, son model bile çiçek yaratabiliyor.
Ver bakalım çiçeğimizi.
Takipçilerini alsın baba.
Evet arkadaşlar, duydunuz. Takipçilerime geldi bu çiçek İkra'dan. İkra ile tanışın. Merhaba İkra. Bize ne söylemek istersin?
Abone olmayı unutmayın.
Olur. <laughs> Duydunuz. Abone olmayı unutmayın diyor İkra. Ben takip edenler biliyordur ama ya bu cümleyi de sık sık kuruyorum.
Hatta beni tanırsınız.
Kusura bakmayın.
Beni tanırsınız. Ben babam öbür canlı yayın açtığında ben vardım orada.
Evet.
Beni tanırsınız.
Hı hı. Evet.
Ben oyum.
Şimdi ben fidanlarımı tanıtacağım İkranur arkadaşlarıma.
Tamam. Köyde bir sürü fidan var.
Evet, köyde bu faaliyetlerimiz daha kolay oluyor.
Bir sürü şey var. Mesela bunu babam yaptı.
Hepsini yaptık işte. Bakın arkadaşlar, bunlar incir çelikleri. Bunlar bir iki ay sonra köklenecek. Biz onları toprağa alacağız. Yine gül çeliklerimiz var burada.
Onun taşak mı?
Annemin küçük bostanı. Buradan marul alıp taze taze yiyoruz. Bakın gülümüz olmuş.
Benim internetim çekmiyor ya.
Seninki mi çekmiyor? Aa, bu kurumuş. Kurumuş kurumuş. Evet. Bunu motor sedan bu kum değil. Bu perlit diye bir şey. Böyle fidan çeliklemek için kullanılan özel bir şey. Nemli tutuyor. Fidanları nemli tutuyor. Böylece köklenmesini sağlıyor. Yani sulu tutuyor. Bu lavanta. Leylak olabilir mi Zeren bu ya? Ben o ya oyunla pek alakam yok ya. Oğlum biraz oynuyor oyunlar da. Bir mi?
Ne oldu?
Bir kişi var şu anda.
Ben giremedim zaten.
Ay çok güzel ya. Zeren. Ha, giremedin tabii de. Seçim arabası gibi. Oğlum gelince ben sorayım ona, tamam mı? Hangi oyun olduğunu ben aklımda tutamam çünkü.
Ne?
Bir oyun demiş İlayda. 11 yaşındaki İlayda kardeşimiz. Ne oyun demiş biliyor musun?
Toka
Brawl Star. <laughs> Toka Boka. <laughs> Brawl Star diye bir oyun. Birlikte oynayalım demiş.
He.
Sen biliyor musun?
Biliyorum.
Her şeyi de bil. <laughs> Aha geldi. Kim geldi buraya? Kızım nasıl tutuyorsun ama?
Arkadaşlar.
Nasıl tutuyorsun onu ya? Geç. Tamam şöyle karşımıza geç madem de.
Arkadaşlar.
İkra gel.
Arkadaşlar.
Şöyle bebeğim şuraya. Şuraya geç. Otur kızım otur.
Arkadaşlar bakın ben kendim
O, heh.
Ha onu
kedimi getirdim. Bu bizim kedimiz.
He. Ama güzel tut kızım ya. Heh. Kızdırıyorsun hayvanı. Hop.
O bizim kedimiz. İsmi Vefa. Zaten tanıyorsunuz. Onu tanıtmamıza gerek yok. Köyde böyle dolaşıyor dışarılarda. Arabanın altına giriyor. Orada motora çıkıyor bazen.
Bak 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 şu kirliye bak kirliye. Şu kirliye bak kirliye.
<laughs>
Vefa. Gel bakın buraya.
Şehir kedisinin üstü hayal.
<laughs> Hiç sorma. <laughs>
Baba.
Vefa. Gel kızım.
Uy, ne yapıyor yerim?
Seni o temizleme paklamaz seni paklamaz.
Çamaşır suyunu
<laughs> Aha. Aha halleri halleri. Az dur dur gitme kızım gitme gitme dur. Gitme. Daha fazla üstünü başını batırsın iyice.
Arkadaşlar bakın.
Kızım yaklaşma da. İkra.
Arkadaşlar bizim kedimizin hareketleri böyledir.
İkracığım yaklaşma.
Gördüğünüz üzere.
Heh.
Şahane bakın. Tövbe. Ay ne yapıyor? Yerim.
Teşekkür ederim İlayda. Sizin de bayramınız mübarek olsun.
Arkadaşlar bayramınız mübarek olsun. Çünkü yarın bayram, biliyorsanız size haber verin. Bilmiyorsanız haber verin.
Hı hı. Doğru. Vefa. Vefa. Gel.
Alo. Halini pisliğine bak.
Gel güzelim gel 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 gel. Gel fıstığım gel. Ay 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 ay. Kızım beyaz olunca böyle kirlenirsin işte. Beyaz olunca böyle kirlenirsin işte.
Keşke baba. Keşke baba, sen bir şey değil mi?
Hı.
Keşke bizim kedi var ya.
Hı.
Bize geliyordu ya kediler.
Evet.
Dur gel. Kapının önüne gel. Ben kapının önüne bir tane mama bırakmıştım, tamam mı?
Hı hı. Evet.
O kapının önüne mama bırakmıştım, tamam mı? Neden bıraktım? Çünkü bir tane kedi geldi bugün bize, tamam mı?
Hı hı.
Yani dün sabah.
Evet.
Ondan sonra ben de ona kıyamadım, beni sevdiği için ona mama döktüm ve hoşun mamasını.
Hmm. Al Vefa.
O ne be?
<laughs> Ona bir top getirsene oynasın.
Baba.
Hı.
Futbol topu oynayak hadi kız.
Ay. <laughs> Korktu korktu.
Oynayamıyor çünkü.
Korktu.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ben kapının önüne yemek bırakmıştım.
<laughs>
Hatta orada geliştirdim. Kapının önüne mama bırakmıştım, tamam. Ondan sonra o kedi geldi diye kapının önüne mama bırakmıştım, tamam mı?
Hı hı. Hı.
Ondan sonra dur. O kedi gelmişti.
E.
Aa dur.
Önemli Anlar kanalı liste dışı video.
Baştan atmam. Baştan atmam lazım.
En az bir dakikalık ön video diyor. Hı hı. Hı hı.
Baba baştan anlatmam lazım.
Anlat bebeğim. <clears throat>
Bir tane kedi gelmişti siyah böyle çok güzel kara. Kara gözlü bir çok güzel.
Evet. Hı hı.
İşte ben de ablam almıştı ilk öncelik. Onu gelmişti bizim eve, şunun haline baksanıza demişti. Çok tatlı demişti, tamam.
Hı hı.
Ondan sonra ben de onu sevdim. Ondan sonra aldım Bir daha eve götürdüm. Ondan sonra ona kıyamadım. Mama verdim Vefoş'un yeminden. Çok acıkmış yesin diye çok acıkmış.
Hmm.
Çok çok çok. Onun yanında böyle, böyle dik dik duruyorum ya.
Hı hı. Burada şey yayındakileri şu an göremiyorsun.
Hı hı, göremiyorsun.
Hiçbir şey yok.
Şu an yanında sen varsın sadece zaten.
He.
Yani anlayacağın kimse izlemiyor.
Hmm. Kapatayım şunu.
Bu ya ne olacak bu?